Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mega kutu açacağız. Öncelikle buradan şunu alıyorum ve 30 şeyimi buna veriyorum. Arkadaşlar, şimdi mega kutu açacağız. Öncelikle arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Şu an savaş kutusu açıyorum. Evet. Bir şey çıkmadı. İnşallah mega kutudan çıkar. Çok heyecanlıyım. Ve 6 yazdı. Arkadaşlar, 6 yazdı. 6 yazdı. Çok heyecanlıyım şu an. Oha, 6 yazdı. Ay bismillah bismillah bismillah, Allah'ım sen yardım et Allah'ım. Daryl çıktı ya. Daryl ne ya? Of ya, Daryl çıktı. Zaten hiç olmazsa Daryl'dan sonra başka bir kötü savaşçı yok yani. Bunlar hepsi çıkabilir. Daryl çıktı. Yani çok şanssızım, çok üzüldüm. Yani Daryl çıkmasın. Neyse, biz bu şeyleri Daryl'a verelim. Şöyle bunu Daryl'a veriyorum. Daryl, evet, Daryl olsun. Sonra bunu da Daryl'a verelim. Öyle. Evet, bunu da Daryl'a verdik. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.